Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Herkese hayırlı sabahlar arkadaşlar. Bugün yine arkadaşlar yeni rüzgar çıktı. Bir iki dakika önce hiçbir şey yoktu. Bir anda çıkıyor burada arkadaşlar. Bakalım Seyit Ustamız ne yapıyor bugün? Seyit Usta'nı yanına ziyarete gidiyorum arkadaşlar. Şurada bir tane vidamız düşmüş. Onu takmaya uğraşacak Seyit Usta'yla.
Hmm. E, tabii Seyit Usta ben oluyorum. Az önce bozdum yine.
Evet. Yok, sen bozmadın da bozuldu zaten.
Bir şeyleri bozmak da üstüme yoktur arkadaşlar.
Yok. Bu zaten bozuldu da. Arkadaşlar bazen dur önce şunu bir takayım şuraya.
<laughs> Dikkat et, benim bura hep çivilidir ha.
Olsun.
Görüyorsunuz hep ayak altında.
Şurayı biraz daha mı geniştirsek?
Deli mi?
Ee, ya da bakayım ne olur.
Hmm, şurada şey çıkmış.
Evet.
Bu kamerayla çekmek biraz tuhaf oluyor ya.
<laughs> Niye?
Yere tutuyorum anca görüyor.
Şey, şu aşağı kembil biri dik biri aşağı.
He, ben o kadar bilmiyorum.
Evet.
Yardım lazım mı?
Yok. Bunu şimdi şöyle taktığımız zaman bıçağı sürüyor muydu bu?
Ben yapayım mı? Yok, ben onu yamulttum. Düzelttim, sürümüyor.
Dur şuraya bir takayım.
Evet, sen orayı tak abi, o burayı sonra takarız.
Hah. Bıçağı değmezse hiçbir şey olmaz. Şunu da şöyle.
Pense de mi lazım?
Bu normalde bunun arasına geçiyordu, tamam mı?
He.
Plastiğin şeyinden çıkma. Tornavidamız nerede? Tornavidayı ne söktün değil mi? Bunu aşağı yukarı yaptıkça demek ki
Evet. Öyle. Böyle bir şey.
da böyle sıkıştırdı.
Odun kırıyordum ben de. Görüyorsunuz. Malzeme. Hoş, bunların hepsi kıracak. Biter mi ya?
Gel, niye bitmez? Evet.
Tamam Ali Usta, oraya şunu da alın. Yok o değil. Sen yanlış yere yanlışını da almışsın.
Öyle mi olmuş?
Öyle olmuş. <laughs>
Bence yok. O onun oranın da.
Hayır hayır.
Bu da oranın. Fark etmez ki. Bunu ben ben sök.
Yok oğlum. O göbekli. Bu göbekli öbürü. O olmaz oraya.
Olmaz mı? O zaman biz de sökerek yapacak bir şey.
Öbürü göbekli, yani sürtünmeden dolayı dişleri gitmesin diye göbeği kalın. Göbek dişsiz yani.
Pul yok mu pul? Bence
Valla vardır da abi.
bence bunu oraya koyalım. Niye burada bu rahatlatmış? Rahatlattı bak burayı.
O rahatlatmadı. Ben büktüğüm için rahatladı. Rahat da o zaten.
Değil mi? Yok birader, orada bir boşluk oluşuyor.
Tut abi.
Heh.
Şurayı biraz daha bükmem lazım.
Şunu tepesine bir pul bulursan daha kolay olur Seyit Usta.
Heh.
Ufak bir pul koyarsan
Pul bulurum da.
o şunu çekecek işte. Hah, bak şimdi daha rahat.
Tamam.
Aşağı indirirken
Biraz daha bükmem lazım. Yine sürt. Şöyle.
ayar vermen lazım. Ha.
Şöyle olduğu zaman.
Aslında şu bir tane şu mekanizmayı alacak bulabilirsek.
Tamam. Tamam, sen pul mu istiyorsun?
He, bir tane.
Çok zor şey istiyorsun da. Yukarıda ben beni kaybetsem bulamam.
Küçük kutu yok mu?
Aha pul.
Ah, olur. Şunu tepesine tak. Kurtarırsa. Evet, oldu bile. Lastiğini alırsan rahat geçer herhalde.
Lastiğini nasıl alayım?
Tornavidanın ucunu. Bu makine süper bir şey. Yardım edeyim mi?
Tutsana şöyle.
Tamam.
Ben kırmadan önce öyleydi. Hah.
O gaza. <laughs> Dönder dönder, ondan bir şey olmaz.
Neyi döndüreyim?
Elinde dönmüyor mu?
Döndüreceğim.
Az yukarı. Oralara göre vida alırsak gelmiyor mu? Gelir aynı vida.
Gelir de yetenekli biri lazım.
Geleyim mi? Yetenekli değilim ama.
Estağfurullah. Bu buraya, buranın mı bu ya?
Bence lastiği dışa al, tamam mı? Lastik dışta olsun, sürtünme
Bu buraya girmiyor ki.
girmiyor mu? O zaman değiştirerek.
Neden girmiyor ki?
Bu taraftan dene.
Diyor giriyor.
Heh. Fazla da sıkmadan.
Hı, tamam. Biraz sonra şeyi halledelim.
Heh. Şimdi şöyle yap birader bunu. Al. Şöyle daha ver. Tamam. Oldu değil mi?
Oldu da.
Ara sıra kontrol etmen lazım. Çünkü bu yandan da şeyli olacak ya.
İndir bakalım abi.
Evet.
Şurada değiyor yine.
Ora mı?
İndirsin.
Bunu boru anahtar olacak, bir vereceğim. O kadar değilsin birader. Evet. Şimdi daha rahat çalışıyor. Yalnız şunu sıktık ha. Sıktık iyi. Sıkmışık.
Bilmiyorum ben, sen yaptın. Bakalım.
Bunu aşağı çevir aşağı.
Da buruna düşer arada.
Ara sıra düşer aynen. Ona ara tutkal sürmek lazım. Şimdi bıçağı da alalım yerine. Önce bıçağı şuraya araya koy. Şunu aşağı indir.
Neden?
Şu mekanizma aşağı gelsin diye.
He, anladım.
Ha şöyle.
Şöyle yani.
Ha. Biraz. O zor geçiyor ya. Gel.
Yönü doğru mu?
Yönü mü? Yönü şöyle olması lazım.
Böyle.
Bilmiyorum lan. Lastik nereye sürtmüş? Şu. Tak kesmezse değiştiririz birader. Bence şöyle. Şöyle döndüğüne göre ha, aynen ha şöyle.
Bura, bura bak.
Şöyle ha. Aynen birader.
Bura, bura temiz ya.
Aynen. Ha. Tamam. Şunu tepesinde al. Arkadaşlar bunun böyle bazı makinelerin arızalarını kendimiz yapmasak olmuyor. Seyit Usta dışa hazırlık arkadaşlar. Bunları böyle doğruyor.
Büyüklüğü iyi mi odunların abi?
Biraz büyük olmuş birader.
Büyük mü olmuş?
Gerçi sen bu içerideki sobada mı yakacaksın?
Yok ya, burada ocak falan.
He hoca iyi, çok iyi.
İşte böyle arkadaşlar.
Biraderim şu büyük suntadan bir tane düzgünce masanın sehpa gibi üstüne koysaydın e, kaydırı kaydırı veriyordum. Pek güzel oluyordu. Onu da üstüne koyuyordum. Neyse.
Biliyorum ben öyle <laughs> bir an önce işe başlamak isterim yani. Hazırlık aşamasında sıkılıyorum ben.
Yo, hazırlık aşaması oldu mu daha kolay oluyor. Daha pratik oluyor.
Bu eskiden olan tezgah şuradaydı, çekiver.
He. Seyit Usta arkadaşlar geldi. Şimdi burada burada konservelerini yaptı. Bizim gelin kız arkadaşlar. Buralarda yavaş yavaş gelecek seneye ağaçlanacak, büyüyecek. Buraya fide yerleri arkadaşlar. Ağaç çukurları Seyit Usta kazmış. Bu şekilde. Burada yine arkadaşlar. Burada da Seyit Usta işi dikmiş ama ne olduğunu ben bilmiyorum arkadaşlar. Burada yine gülleri, bunları da dallardan kesip dikmiş ama tutar mı bilmiyorum arkadaşlar. Bunlar şu tutanlar önceden. Ben yazın bunları geldim suladım arkadaşlar güzelce kurumasın diye. Tabii ki bu kuruyanlar dallardan kesip buralara tutturmak için asmalarını falan arkadaşlar. Hem Muhammed kardeşimin hem Seyit Usta'nın bunları yazın susuz bırakmadım.
Bunlar burada büyümeye devam etti arkadaşlar bu şekilde. Asmalar bayağı bir oldu. Bunlar da e, Muğla'dan gelirken getirmiş oldukları, burada belki yetişir diye deneme amaçlı arkadaşlar buraya hazırlamış. Bunları kekikleri e, bahçede yetiştirmek için dikmişlerdi.
Gelene bu hizmeti yapamam. Çünkü gelenin gidenin bitmez senin
Etmek zorunda değilsin yani tabii.
Zaten keşke gelsin ama hani öyle diyor bir kahve veriyor diyorlar bir yemek.
burada. Yok olmaz.
Ben de durmuyorlar. Dursa canım hani.
Yok canım olsun yani.
Yok yok. Önemli olan sizi görmek yani. Allah razı olsun.
Sabahtan akşama kadar da şey yapmaz. Bizim sağ olasın Ali abi.
Cümleden hoş geldiniz tekrardan. Kanalımıza da hoş
Hoş geldiniz.
Bulduk Ali abi.
geldiniz.
Teşekkür ederiz.
Allah razı olsun, sağ olasın.
Misafirperverliğiniz için çok teşekkürler.
Allah razı olsun sizlere.
Ayaklarınıza sağlık.
Ayaklarınıza sağlık arkadaşlar.
Bizi gururlandırdınız, geldiniz, mutlu olduk, huzurlu
Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
olduk. Her zaman bekleriz.
Gitmesek gözümüz açık giderdi.
İnşallah.
Burayı görmeseydik.
Abla, abim her zaman gelebilir.
Her zaman buyurun, her zaman kapı, kapım açık.
Aynı kendi evin gibi, hiç çekinme.
Kapı anahtar üstünde vurun girin.
Ya hem kendi tarafımız insanı, kendi toprağımız yani aynı toprak insanıyız.
Gülcan'ı bile izliyordum hani Gülcan da kapattı herhalde.
Gülcan şöyle söyleyeyim,
Gülcan,
He.
vergiden dolayı.
He, vergi şey çok geldi ya onun.
Hmm. Evet doğru.
Gülcan'ı da izliyordum.
Onun için he he, o yüzden eşin üstüne de herhalde zorla da alamayınca kapattım.
Evet.
Sefer o da yapıyordu da. Bu işin <laughs> yani zor yanı da var.
Tabii tabii evet.
Öyle oluyor.
Olmaz mı var?
Vallahi sizi sanki memlekete gidip gelmiş gibi oluyoruz.
Ben çay çekeyim bir.
Ya kendi, kendi
Gurbette izliyoruz.
Allah razı olsun.
memleketimizin insanı sonuçta.
Teşekkür ediyoruz. Ayaklarınıza sağlık şimdiden.
Kendi memleket.
İskilip'e falan gidiyorsun ya abi. Bakıyorum bir tanıdık birini göreceğim mi? Şimdi kamerayla çekiyorum. Hani bizim oralardan birisi var diyorum.
He, ben takip ediyorum oradan.
Bakıyorum böyle. <laughs>
Bazen de bildiğim yerler mesela.
Ya Hatice Hanım, aslında ben bütün şehir Çorum'a gidip Çorum'da gezerken çekmek istiyorum. Ee, İskilip'e gidip gide geze ama Hatice Hanım'ın dizlerinden dolayı yürüyemiyor.
Allah başka kalmamış bir şey alayım.
Çok iş yapamıyorum.
Bazen arabaya inip binemiyor.
Ha.
Aynen.
Ben, ha.
Mesela ben e, gönül istiyor ki diyorum bir karavan alayım. Bu hiç yorulmasın.
Evet ondan razı getiremiyorum.
Ona da bir türlü gelmiyor. Biraz inat. Halbuki ki alsam bu şehirde sattırmaz bana.
Ya ben istemiyorum.
Tadını alsın.
Sizin mesela köy videoları özellikle o teyzemle amcamın diyor ya, Hacı Ağa diyorsun ya sen.
Evet.
Onları falan çok seviyoruz böyle.
Ya şimdi e, seyircilerimiz de bana diyor ki hani sen niye e, senin baban niye baba demiyorsun? Ya biz öyle alışmışız ki değişemiyoruz.
Ya tabii o şey ne?
Yok yok şey güzel.
Bizim oralarda da öyle söylerler. Hani büyüklerine genellikle öyle söylerler bizim oralarda.
O şakalaşma, şakalaşma gibi böyle şey.
Mesela bazen e, kaynanamla ikisini şöyle bir takıştırırım.
Aynen.
E, kayınbabamın hani olmamış da geçmişte bir hani birileri bir şey takmış.
Biz çok seviyoruz işte onları.
He.
Ondan sonra e, ben şimdi onu mahsus kaynanama söylerim, hemen Hacı Ağa gülmeye başlar. Ondan sonra kaynanam sinirlenmeye başlar.
Zaten teyze söyledi dedi. E, Ali bizi konuşturuyor dedi. Hemen kameraya çekiyor konuşturuyor dedi.
Evet.
Konuşmayacağım diyor. Boş uğraşma diyor bana ama yine de konuşuyor, duramıyor.
He.
Bazen de diyor ki kamerayı aç da diyor bir diyor türkü söyleyeyim diyor.
He.
O da şimdi e, büyük ablası bunun izin vermiyor. Orada e, hani kardeşini neye kaybetti, oğlunu kaybetti. Ondan dolayı
Aynen.
Yok sizin de başlarınız sağ olsun.
sağ olun, Allah razı olsun.
Başınız sağ olsun.
Elif'e de çok üzüldük.
Eş dost sağ olsun.
Evet.
Vallahi ağlay ağlay inan ki Elif o kadar çok üzüldüm ki.
Gerçekten çok, ben de öyle çok üzüldük çok.
Çok seviyordum Elif'i. Gerçekten çok onu yani
Mekanı cennet olsun.
Amin.
o ayrı bir bambaşkaydı yani. Gerçekten Elif hani.
Ya Elif'in yeri ayrı bir şey
Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun.
Evet.
ama yapacak bir şey.
Elif sevilmeyecek vallahi bilmiyorum herkes.
Öyle elinizden geldiğini yaptınız.
Allah'tan gelene bir şey yapılmıyor işte.
Yani Allah'tan gelene bir şey edemiyorsun işte o.
Çok üzüldük gerçekten yani.
Yapacak bir şey yok.
Aynen.
Şu bir gerçek, hayat bir sınav, başka bir şey değil.
Evet.
Aynen aynen hep öyle hep.
Öyle.
Allah sizlere de sabır versin abi.
Sizlere sabır versin Rabbim.
Ben Allah razı olsun.
Ben kolay kolay gelmezdim diye düşünüyorum buraya yani.
Devlete. Yani değil mi?
Hmm.
Kolay kolay gelmezdim yani.
İşte kafanı dağıtmak için mecburen.
Ondan sonra bura iyi geliyor.
Allah sizlere de sabır versin. Yani zor şey de.
Allah razı olsun.
Uğraşıyorsun abla uğraşacaksın.
Değil.
Kafanı öyle dağıtacaksın.
Öyle değil.
Çalışıyorsun da sen de.
Saat dokuz onda gece girerim. Sabah bir çıkıyorum. Ecik merdivenin şu başında oturuyorum. Ecik bahçeye dolanıyorum. Ecik oraya oturuyorum. Ecik şurada sabah derken
İşte kafayı dağıtıyor öyle.
Kendini oyalıyorsun. Tabii.
oyalanıyorum aynen.
Evet.
O gün
Ne yapacaksın?
Kafayı.
gittim dört günden bana dört sene geldi.
Evet.
Zannediyorum hep bana bakıyor.
He gittiniz.
Evet.
Bakıyor buzdolabının yüzünde hep hani fotoğraflar almaz var ya.
Hmm.
Onun için yapamıyorum. Bu diyor da şey yapamıyorum yani.
Evet evet doğru.
Kolay değil.
Diyorum ya
Dayanamıyor görünce.
Tabii.
gerçekten biz bile yani unutamadık yani. Bayağı insan çok üzüldüm, Allah ağladık o zaman.
Neyse konuyu değiştirelim. Yaralarını tekrar şey yapmayalım.
Ee, işte Rabbim
Allah evlatlarına uzun ömür versin.
A- Amin.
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 Cümlemizinkine.
Hayırlı evlat eylesin.
Ala bura Yalakçı'ya kaç kilometre?
onun ömrü o kadarmış demek ki.
Sizin köy şurası.
Bura e, hemen bak orada tepenin öbür yüzünde bak şöyle
Ha, görüyor. Ha,
Evet.
iki üç tane ev var görünüyor.
Yalakçay orası mı?
görünüyor.
Annen durduğu yer Yalakçay mı?
Orası bizim değil.
Yok yok.
Yok o eşimin.
Ha.
He onu.
Annemin gitmiş ya
Torunlar, torunlar orası.
Hmm.
torunlar orada.
Torunlar
Oraya sabah ben şimdi şu yol var ya, yol bitimi
Ha, torunlar köyü.
Annemin de şöyle değil.
Evet.
baraja kadar şuradan buradan başlıyorum.
Şu yüksek tepe var ya.
He.
Şu evin yanından bir koşmaya başlıyorum. Oradan
Ha her sabah.
He orada.
üç gündür yapıyorum ama sanki yeniden doğuyorum. Geldiğim zaman tabii yoruluyorum ama o günü çok rahat atlatıyorum.
Var sekiz kilometre yarım saat.
Daha güzel geçiyor.
Şey oldu dinç,
Evet.
Şey ya,
dinç oluyor.
Kendimi fazla hırpalamadan biraz koşu yapıyorum.
Şu rampa biraz seni yorar.
Rampa şu rampa yar ediyorum. Koşuda tekrar geri dönüşte. Ondan sonra
Yavaş yavaş.
oranın yerini işte burayı devlet o.
tempoya bağlıyorum, yürüyorum işte.
He oradan yerini buraya verdiler.
Balığa da gidiyor mu Ali abi?
Ne buraya verdiler yani.
Valla önceden gençken çok avlıyorduk. Yayın balığı çok çıkıyordu.
He.
Verdiler.
Şimdi barajda balık çok, hani tutmaya gerek yok. Bir komşumuza söylediğin zaman
Alaya geliyor.
Dün bizim bunlar
alıp geliyor.
He.
gitti. Benim eşim, benim eşim çok balık hastası.
Damat, eşim, bir de amcamın damadı var. Bir sürü getirmişler.
Çadır olacak. Çok güzel olur.
Bir kova falan balık getirmişler.
Ben suyların altına gittim.
Şey,
Sen annesisin.
Oradaki H E S var ya köprünün.
hı hı.
Şey,
İyi
Ablayız, abla
Ambarcı köyü,
biliyorum onu.
kardeş.
Ambarcı köyü.
He.
Ambarcı koyunu.
Ambarcının oraya vardım.
Evet.
O,
Ambar.
O da ablamın
orada orada tuttuk.
Kardeşim.
kızı.
Sabah altı gibi gittik.
He, ablasın.
İşte o on bir on iki gibi geldik.
Aynı evde değilsiniz ama değil mi?
Sazan pek yenmiyor.
Yok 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 değiliz. Ben Sakarya'da oturuyorum, o Ankara'da
Lezzetli ama.
İyi bir güzel bir sazan tuttum şöyle kiloluktan
oturuyor.
Benim eşim Ankaralı zaten.
fazla.
Ben kendim
Maşallah.
O da bize yetti.
Ankaralıyım da eşim Ankaralı.
Öbürleri de kızıl kanat
Kızılcahamam'da eşim onun.
Evet, Ankaralı eşim.
çıktı.
Kızıl kanatı bilmiyorum da bir de turna balığı diyorlar. O çok lezzetli, o güzel diyorlar.
Lezzetli de onu da at çekte tutuluyor. Biraz burada suyu kes, burada su var da şeyde su yok yukarıda.
Vallahi tutuyorlar burada. Çok bayağı bir balık tutan oluyor çoğu çocuk. Şeye biniyorlar,
Yukarıda su yok.
Şey aşağıya
tutan oluyor.
Evet.
salmıyorlar. Gece salıyorlarmış tür,
Kayıklara.
Ayaklarda tutan oluyor.
türbinler çalışsın diye.
Bura böyle esiyor. Her zaman küfül küfül.
He?
Olsun canım, öyle şey olur mu? Çok güzel evim vallahi.
Gir yenge, nasıl göreceğim o zaman?
Görmeden gitme dedi. Ben sana içeri girmeyin neden buraya?
Sabah sekizde kaldırdım götürdüm çorabı.
Ha, aynen aynen. Çok güzel. Güle güle oturun iyi günler inşallah.
E olacak o kadar derneğimiz var.
Tabii canım, aynen öyle ya.
Sağlıklı oturmayı nasip
Yani ya hepimizin öyle
Çocuklar da olacak o
etsin.
bizim çoluğu çocuğu
kadar. He, olacak.
Aynen.
Ya.
Burası yatak odası.
Çok güzel gerçekten.
Şunu bayıldım bayağı
He,
Ben de çok beğendim.
şeyde.
orada değil mi?
Müthiş bir estetik var.
O kadar beğendim ki bunu
Aynen.
Şeyden
yaparken böyle.
Şurada.
gördüğümüzden daha güzel.
Ya.
Videodan gördüğümüzden daha güzel gerçekten.
Çok, çok güzel. Onu çok beğendim.
Seyidin kendime bu.
Evet.
Yok yenge, aldım ben bunu.
Olsun emek yenge mi? Biraz yaptık ya işte.
Ama özenerek yaptı ya işte.
Hı.
Şey çok yani bayağı insan
He, emek.
Yerine takmak bana kaldı.
böyle bir şey. Sabah
Aynen o
Bir
güzel oldu.
sobası çok.
şey, senin bir şeyini eleştirdim. Hani eleştiriyor derken e, şuraya niye dolap yapmadı ki diyor. Bunu çok merak ettim şöyle hani.
Burası benim, benim ilgisi yok buraya.
He.
Buraya ev hanımının seçimi.
He, onu seçimi.
Yani evet, hanım öyle istediyse yapacak bir şey yok.
Ya şimdi dolaplar var ya, kiler miler işte orada şey.
Diyorum Seyit kardeş niye şurayı acaba dolap yapmadı, burası boş diyorum kendi kendime.
Burası kahve köşesi.
O e, öyle
Öyle bir şey yap söyledim yani.
Şundan ne
istedi, öyle yaptı.
Ha, eşim öyle istiyor,
olunca çok gerek yani
Aynen.
Seyit hanıma saygı
olmayınca.
İstediğiniz hoş
duyuyor.
Yani bak orası dolap, şurası dolap,
kendi yap.
Evet.
her yer dolap, yeter
Yani.
Değil mi?
bence de yeter.
Oralar dolu, orada dolu.
Tabii canım, aynen öyle tabii.
He.
Şey kullanım alanı geniş.
Evet, çok güzel.
He, aynen.
Allah'ım
Olunca.
Güle güle oturmayı nasip etsin inşallah.
evlatlarınızla hayırlı bir şekilde oturmayı nasip etsin. Sağlıklı, sıhhatli inşallah.
Amin.
Aynen öyle.
Hepsi her şeyi çok güzel vallahi.
Çoluğunuzla çocuğunuzla. Şu lambalarına bayıldım yaparken.
Defne'nin koyacak olması da beş şeyi,
Hepsi çok güzel.
Balkonumuz var ama çok estiği için
şeyler kılletleri o meşhur ama çocuklar
Aynen
Oturamıyorsunuz değil mi?
değil.
aynen çok güzel.
Almayınca
Allah hayırlısıyla oturmak nasip etsin.
eşyaları uçmasın diye ipe koydum.
Yenge köy yeri de olsa evini güzel yapacağım, onu bunu bilmem.
Ya öyle tabii.
Bence de Ali abi, katılıyorum sana.
Çünkü
Biraz da inşaat halindeyiz.
Kesinlikle katılıyorum.
Ee, rüzgar var ya.
gene de iyi. Daha ne alacak?
benim biraz daha imkanım, güzel bir havuz yaparım. Vallahi
Olur güzel o
Daha ne
daha iyisini yaparım.
havuz da olur ileri, ileri
Havuz mu?
Manzara
zamanda.
Dünya bir sefer geliyor, ne olacak?
hepimizin ayrı ayrı fikir
En iyisini
Tabii ki bence de.
manzarası var.
Ben de o kafadayım
yapacağım.
Ama şimdi oturamıyoruz rüzgardan da.
valla.
Aynen.
Ee, tabii rüzgar var ya.
Rüzgardan oturmuyor aynen.
Pimapen Yapmayı düşünüyoruz.
De.
Anca öyle olursa biraz he, doğru doğru.
Çünkü bunları uçuruyor rüzgar.
Hmm.
Toz, toprak.
Milletler var ya.
Tabii tabii evet aynen.
Yağmur ta buraya yağıyor.
Hmm.
Yer tabii ki doğru.
Milletleri toplamayınca aynen
Pimapen lazım oluyor.
Evet.
olmuyor.
Pimapen olursa daha şey olur böyle kullanıl, kullanışlı olur, daha güzel olur.
Temiz olur yani.
Bak gelinlikten, su kabağından.
He.
Ha. Senin su kabakları.
Ee, kaynana.
<laughs>
Ee, kaynanam
Onu annem yapmış.
Şunlara bayıldım dedim Allah kendisi
yapıyor onu.
Aynen.
ne güzel yapıyor bu Seyit
Ee,
Onları ben de çok
dedim.
su
beğendim.
<laughs> Gerçekten şunlara bayıldım ha.
kabağından onu süslüyor.
Ya uğraştırıyor tabii.
Hı hı, biraz uğraş,
Yok kablosunu ara bul.
Çok uğraştın ama evet.
he, uğraştık ama çok güzel.
Duyunu ara bul.
Bir sürü şeyler de.
Çok emek
Evet.
Hı hı.
oldu yani gerçekten.
Süper olmuş ya.
Bir yaktın da tüpülendi.
O kolay kısmı. Kolay.
Çok güzel, güle güle kullanın Allah.
Düşünmek bunları, uygulamak.
Evet. Evet.
Allah'ım iyi günlerde kullanmayı nasip
Ee, her şey.
Çok güzel evet.
etsin inşallah. Hep
Amin cümlemize.
Hayırlı olsun
Allah
evlatlarımızın eşlerimize.
inşallah.
olmayanlara nasip etsin daha iyisini Rabbim.
Çoluğumuzun çocuğun Rabbim ağzımızın tadını bozmasın.
Daha iyisi sizin olsun inşallah.
He.
İnşallah.
İnşallah çok güzel hepsi de.
Çok güzel. Çok Ben de çok beğendim ya. Ben kendi yaptım zannediyorum sanki.
Evet.
Yok bunu biz şeyden aldık, Çorum'dan.
Allah Allah. Ha,
Böyle ışıklarda durduk, baktık ağaç var bir vitrinde, hemen oradan içeri girdik.
çok güzel ya.
Ha.
Allah Allah. İlk defa gördüm hani hiçbir yerde görmedim ben böyle bir şey.
Evet, o çok
Hmm.
güzel bir şey estetik oldu oraya.
Çok estetik duruyor, çok güzel.
Evet. Çok güzel.
Zaten ben yapacaktım da bu kolaya geldi. Hemen orada aynasını bulunca.
Daha pratik, kolaylaştırdı işini. İşini kolaylaştırdı.
Tabii tabii.
Aynen.
Hepsi de, hepsi de çok güzel gerçekten.
Aynen aynen.
Evet arkadaşlar, Muhammed Usta'ya bugün
Kaç? sekiz, on,
Bana misafir oldu. Kolektör takıyoruz.
on sekiz, dokuzlu mu oluyor?
kolay hallederik birader.
dokuzlu oluyor değil mi?
Bura dokuz on sekizli ya.
Hmm.
Bu az mı?
Bence
Sıcağı üstte mi daha yok fark ediyor mu?
Sıcak soğuk hiç fark etmiyor birader.
işte bilmiyorum.
Tamam.
Bence şimdi bu kavuşturup orta yere takacaksın değil mi?
Öyle yapacağım aynen.
Şu
Ya da bunu
Aynen.
dibi mi?
o yanına bağla, onu o yanına bağla birader.
Ha la şöyle de gidebilir bu dipten.
Olmuyor abi. Biri, biri gidiş biri geliş ya.
Ee?
Hı.
Birbirine giriyor, biri birine yetişmez.
Biri alta biri üste.
He.
Alt üstü takmam lazım.
Bak hemen deneyelim.
Öyle takacağım işte ya.
Şuradan üfleyince şuradan çıkması lazım.
Çıkıyor çıkıyor, hepsini denedim.
Çıkıyor. Yani kısalar altın, uzunlar
Bunları niye kısa kesmişler bu?
Şu fazla kısa kalmış da ayarlayacağız artık ya.
üstün.
Ee, şimdi çoğu yetişmeyebilir daha. Bu yanını bağlayak ki ağırlık verek. Şunlar uzun, bu yanlar kısa çünkü.
Hmm.
Aslında bunlar ne kadar uzun olursa daha iyi oluyor da.
İşte vallahi öyle bırakmış.
Hadi Seyit Usta, nereden başlayalım?
Ben mi?
Ben bir matkap alayım.
Su, suyun piri Muhammed bana.
Birader şarjının ucuna şey daha versene lan, onunla niye uğraşıyorsun?
Neyi tak?
Deli cücü tak şarjını.
Suyun piri Muhammed Usta zaten.
Bu Muhammed Usta mı?
Tabii.
Bize ayak yapıyor ya, bağlayamam deyin.
Yok ya.
Bağlarım da sen bağlamışsın da artık sen gelsin de onu işini diyorum ya.
Ya benimki üç tane birader burada. Kolay kolay onunla bağlarız.
Yok halleder, halledemeyeceğimiz bir iş değil zaten.
Tam ortaya yakın birader işte, yere biraz şu kısa olmuş bu ikisi. En alta şey koyak olmasa. En alta mavi koyak.
Ne?
Mavi, sarı fark etmez.
Benimkine bakıp geleyim mi?
Abi şimdi şunu şöyle
Muhammed Usta benimkine bakıp geleyim mi?
yerleştirdim, diğerleri de
Aynen öyle.
Onu da üstüne koysun.
artık diğerlerini sağa sola çekeceğiz. Biraz zor olacak bu iş ama.
Yok yok zor olmaz.
Olmadı şunu ek yapacağız bir şeyler işte.
Birader onu öte tarafa alsan daha güzel olacak. Şunu biraz daha öte al.
Tamam kaydırım şöyle.
Heh. Çünkü yok, yukarı kaldırma.
Tamam.
Yukarı kaldırdım olmaz. Onu öyle yapalım birader.
Benimkine bakıp geleyim mi?
Olur.
Kırmızı kırmızıyla mavi olayını. Tabii ben ikisini de kırmızı kırmızı almadıysam.
Birader bir şey olmaz, o etkilemez. Sade gidişi dönüşü karıştırmayacağım.
Dur ya şöyle internetten bakayım ne uğraşıyorum. Daha doğrusu.
Hallederiz ya.
Ee, yapamayacak ne var?